Kankilerim selamun aleyküm, oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz efendim. Antik Kuntik internet kafemizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Ortak Ayşe Reis, hoş geldin sen de ya.
Hoş buldum ortağım da. Bu internet kafe hala batmadı mı ulan?
Batmadı arkadaşlar. Zenginliğimize zenginlik katmaya devam edeceğiz. Bodyguardçım kardeşim benim iki aydır maaşını ödeyemiyorum, kusura bakma. Ama rahat ol, bu bölümden sonra var ya seni zengin edeceğim. Dükkanımızı açalım reis, bir temizlik de yapalım. Eşşoğlu eşek sen burada mısın eşşoğlu eşek? Hiç temizlik yapma, tamam mı?
<laughs> Çince konuş, Çince konuş, Çince konuş.
Ya gülüm ben ne anlarım Çince'den aslanım, bak beni deli etme.
Lütfen.
Burada hiçbir şey yapmıyorsun. Bak ben görüyorum seni, buraları temizle arada sırada.
Kankiler bizden çok istediğiniz yorumlarda gördüm ben. Antik kuntik kafe gelsin. O zaman yorumlarda kendinizi belli edin. Şimdiden bir like atın.
Oğlum buraya ne olmuş? Ne olmuş? Başkan Allah Allah.
O adam nasıl oynuyor o bilgisayarla?
Ben anlamadım ki. Arkadaşlar bizim klavye monitörü mü dönüşmüş? Peki bu monitörün burada ne işi var? Oğlum oyun gitti. Oyun çöktü şu anda reis. Oğlum bu ne yapıyor?
Adam sabahın ne oluyor lan?
Oğlum ne olmuş bizim dükkanı üç harfler var. <laughs>
Yavrum lan kadın takla atmış. Nasıl oldu bu? Şuraları düzenlesene sen.
Abicim bizim dükkanı kesin üç harfleri bastı. Bunun başka bir açıklaması yok arkadaşlar. Yani bu niye böyle oldu? Bu abla nasıl öyle ters durdu? Masa niye öyle?
Tıpkı ismi gibi antik kuntik kafede böyle olur anca, anladın mı? Müşteriler beş beş geliyor hayatım, farkında mısın?
Maşallah de de nazar değmesin. Aha bak bir tane de geldi. Abicim bak girme içeri. Elit müşterilerimiz var. Kusura bakma. Yani tamam evsizsin de gel sana bir yemek ısmarlayayım. Ulan oğlum böyle tipleri niye sokuyorsun içeri, bizim zengin müşterilerimizi kaçıracak. Allah Allah.
Yalı kazığı mısın yoksa güvenlik misin lan? Bunu boşuna aldın ha sen.
Vallahi billahi boşu boşuna aldık. Seni koysak buraya şu daha iyiydi. Aha memur bey pardon. Binbaşım hoş geldiniz.
Bu binbaşı da burada ne yapıyor lan yedi yirmi dört?
<laughs>
Bu var ya emekli binbaşı kesin. Emekli arkadaşlarıyla burada konuşuyor.
Abicim burası ne yani, bu ne alaka ya? Bir dakika arkadaşlar ben Allah. Allah ne oluyor? Ne oluyor?
Aşkım senin dükkanında anca böyle olur işte. Her taraf her tarafta. Baksana pizza kutusu orada. Sandalyeler yatmış. Her şey dağınık.
Abi bu ne alaka?
İğrenç.
İki tane monitör var burada. İki tane bilgisayar var. Laptop var. Ulan sanki laptop laptop doğurmuş ya.
Ne bolluk bereket ya bugün. Müşteriden geçilmiyor ha burası.
Gülüm ama sen böyle diyorsun ya, nazar değdireceksin. Sonra
İyi açmayayım mı olmaz mı?
bence açma yani gülüm, ne olacak ki? Şöyle güzelinden de bir kasa aldık mı? üç bin doksan sekiz T L'lik bütün oyunları çalıştırır herhalde. Tamam çıkalım buradan. Arkadaşlar ortaya şöyle almış olduğumuz bir kararımız var. Diyoruz ki dükkana artık sığmıyoruz. Müşterileri görüyorsunuz. Biri geliyor biri çıkıyor. Paraya para dememeye başladık. Artık internet kafemizi büyütmenin vakti geldi gülüm.
Aynen öyle. Şu son odayı da açalım.
Ha, aldık burayı, çok güzel. Ya bu ne oğlum, yine virüs bulaştı bilgisayar. Allah yandık. Ay hırsız geldi.
Aa bu arada.
Ay hırsız. Allah ne olursun bir şey çalmasın.
Gel gel gel. Kapı nerede? Kapı nerede?
Eşşoğlu beş kulak, benim beyzbol sopamı kim al? Kaç kaç.
Eyvah almış gidiyor.
Ya oğlum ben seni dövmekten bıktım. Yemin ediyorum artık var ya. Hani dayak arsızı oldun sen. Oğlum bu ne yapıyor? Çıktı bir daha giriyor. Bir şeyini mi unuttun abicim? Git al sen. Sen niye ilgilenmiyorsun oğlum? Niye niye? Ben senin koruma şirketine boşuna mı para ödüyorum?
Döv bunu döv.
Geçin beyefendi ya. Buyurun siz. Kusura bakmayın. Baba. Ağzını kırdım. Sinirlendim arkadaşlar. Kusura kalmasın kimse. Oo, siparişlerimiz de gelmiş. Ayşe bu müşteriler de böyle.
Yavrum kusura bakma ama ben olsam bu kafeye gelmem.
Niye?
Çok dağınık. Çok iğrenç görünüyor şu an her yer.
Nereden çaldı ki bu mouse Ayşe?
Bilmiyorum, burada var, burada var.
Aa burada yok. E, mouse var ama burada. Oğlum şaka mı bu? Mouse varken arkadaşlar nasıl? Ee, bir tane fazladan mouse'umuz oldu Ayşe bizim.
Bug'a girdi herhalde oyun ya. Tuhaf şeyler oluyor şu an.
Benim karnım acıktı. Şu an bu guruldama sesini duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum, kahvaltı yapmadan göndermiştim seni. Mahalleden ye bir şeyler işte.
Usta, ulan bizim mutfaktaki Koreli yemek yapıyor. Biz yemiyoruz. Geliyoruz burada para veriyoruz ya. Şaka gibi ekmek yiyoruz ya burada.
Sen harbiden bizim mutfakta niye yemiyorsun da buraya para ödüyorsun? Boşuna mı aldık biz bu çimliği?
O enayilik de bana kalsın gülüm, ne yapalım? Şimdi bu masamızı biz buraya kurarsak eğer ki ne? Yolu kapatır mıyız?
Kapatırsın. Bence arka tarafa kur.
Ama öyle de bütün yeri değerlendirmek istiyor. Geçerler herhalde buradan ya. Şuradan zıplayıp <laughs> geçsinler ya.
Bizim PlayStation için bir tane ekran almamız lazım.
Gülüm ekrandan bol ne var? Al sana iki tane ekran.
Ama bunlar olmuyor herhalde ya. Oluyor mu? Duvara asılacak bir şey lazım. Bu duvara asılmıyor ki.
Üst tarafa sadece PlayStation salonu yapalım mı gülüm, ne diyorsun?
Yapalım bence. Güzel olur.
Abi benim buraya baştan bir dizayn yapmam gerekiyor. Bu monitör niye açık kardeşim?
Odadaki monitörle kasaların yerini de değiştirmen lazım. Çünkü yine dağılmış.
Gülüm ben önce şurayı bir düzelteyim. Kafam rahat etsin. Yoksa çok yer kaplayacak arkadaşlar. İnternet kafemize de yer kalmayacak. Allah! Ne alaka? Bak yine mouse çıkmış buradan. Oğlum mouse'lar doğuruyor mu? Ne oluyor lan?
Bizim almamıza gerek yok ha. İki iki her yerde monitörler, <laughs> mouse'lar.
<laughs> Bir mouse daha mı var burada? Bir kasa bir mouse, tamam güzel.
<laughs>
Arkadaşlar şunu da şöyle buraya yerleştirirsek eğer. Kardeş kardeş oynasınlar değil mi gülüm?
Oraya sandalyeyi nasıl koymayı düşünüyorsun sen?
Ben bak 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 hop zınk.
Biraz bu tarafa çek.
Bitti. Şimdi akşam saat dokuz olduğu için daha müşteri gelmiyor. Dışarıda bir tane hırsız dolaşıyor. Gel oğlum gel. Gel gel. Ayşe saklanacağım şimdi. Korkutacağım onu. İçeri gireceğiz ama.
Bizim daha kolemiz var bak orada. Onları çalacak.
Tamam tamam. Çalmaz çalmaz. Bakayım ne yapıyor? Lan senin var kafanı kırdım. Daha yeni hastaneden çıktın eşşoğlu eşek.
<laughs>
Hala geliyorsun buraya.
Bu oyuna sırf hırsız dövmek için giriyorsun değil mi? İtiraf et.
Ne yapayım gülüm? Bu da benim artık hobim oldu. Hobim. Ayşe bugün çeki düzen verdik dükkanımıza ya. Artık yapılacak bir şey kaldı mı?
Bu nasıl çeki düzen? Fazlalıkları üst kata at.
O zaman üst katı açalım.
Üst katı açarsak bizim açılacak başka yerimiz kalmıyor değil mi?
Bakacağız reisim hemencecik. Şöyle iyice store'a gelelim. Aa yok, açılacak yerimiz kalıyor.
Fazla bir şey istemiyor herhalde ya.
Şu an iki tane daha açılacak yerimiz var. Hatta açalım hepsine gülüm ya. Açtım ben valla.
Paramız ne kadar kaldı?
on bir bin üç yüz dolarımız kaldı. Ama yarın zengin oluruz çünkü bütün bilgisayarlarımız iş yapacak.
Sen atlayamıyorsun o merdivenden. Müşteri nasıl geçsin? Hırsız mı geldi?
Hırsız bu saatte gelmez herhalde ya. Gerçi hırsızın saati mi olur lan? <laughs>
Gelirken haber de versin, zili, zile bassın mı aşkım?
Çalsın gülüm ya. Ne olacak? Yabancı değil artık. Bizim mahallemizin hırsızı. Bu da PlayStation oynayabilmeleri için gerekli olan oyun konsolu. Bunu da şuraya koyalım. Yukarısı birazcık dağınık arkadaşlar. Kusura bakmayın ama yarın inşallah dizeceğiz yukarıyı da.
Bütün aldığın şeyler çizildi, eşyalar, farkında mısın?
Lan! Ece laptop yok.
Çalmış işte, hani hırsız giremezdi?
Ece harbiden laptop yok, şaka gibi.
Ben dedim.
Ya vallahi ben bunun gibi bodyguard'ın tam böyle neyse ya arkadaşlar, ben vallahi dövmekten yoruldum artık ya. Cidden dövmek istemiyorum ama ya. Arkadaşlar dükkanımızı kapatıyoruz. Bugün çok yorulduk. Yarın güzel bir gün olsun. Bir laptop zararla ve polis memurunun bize baktığı sert bakışla günü kapattık.
Bize bak sana, hırsıza bak ulan.
Ulan var ya, bizim gibi gariban esnaflardan ne istiyorsunuz be? Nereye gideceğiz günün? Burası mıydı bizim ev?
otuz üç.
Haydi o zaman Allah rahatlık versin. Yarın güzel bir gün olsun. Bu ne lan? Radyoda alarmı yediye kurun ben. Bir yemek yesem mi ya?
Yemek varsa yersin hayatım. Dolaba bir bak bakayım ne yapmışım.
Maşallah doldurmuşsun dolabı ama sadece ekmek mi aldın? Oh! Gece yatmadan önce de güzel oldu ha bu.
Afiyet olsun. Ben televizyon izleyeceğim, sen yat.
Hadi Allah rahatlık versin o zaman. Sabah uyandır beni erkenden. Ne ateş var ne de duman almış. Yatışır alevler yanar Ali Cabbar. Ali Cabbar. Ali Cabbar dikkat et aslanım benim. Bugün kimse girmesin dükkana. Yani girsin de zenginler girsin, hırsız girmesin.
Arkadaşlarınla eğlenebilirsin. Arkadaşım yok ya. Ne yapalım yani? Bunun sorumlusu biz miyiz? Sevmiyorum, mutsuz aile. O zaman niye geliyorsun lan? Burayı önermiyorum. Allah sizi kahretmesin. Bu internet kafede tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
İyi diyemem ama çok kötü de diyemem. O zaman hiçbir şey deme. Paranı biriktir ve bir bilgisayar... Ne? Bu iğrenç yere gelme diyor.
Oh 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 maşallah geldiler bir de var ya, sürü halinde geliyorlar. Oo buyurun buyurun efendim. Abi bu laptop gitti şu an, çok moralim bozuk. Gülüm bence bir laptop sipariş verelim. Ve şuraya da üç tane şu oyun makinesinden koyalım, ne diyorsun?
Bence güzel olur. Şu turuncu olan var ya, ikinciyi al.
Tamam, bunu aldık. Ne alacaktık? Bir de oyun makinesi mi?
Üç tane de oyun makinesi. Aşkım bir de bir şey söyleyeceğim. Bodyguard bir tane daha alınıyorsa iki tane alalım mı?
Alınmıyor ki, keşke alınsa.
Bu güzelmiş ha. Bundan biz almamıştık.
Oy harbiden bu ne güzel bir oyun makinesi lan böyle ha.
dört bin lira verdin. Güzel olacak tabii.
Parası da inşallah güzel olur. Laptopu da sen seçtin reis. Umarım bu laptop da güzeldir.
Rengi turuncu değil kırmızıymış. Bence çok güzel.
Bir tane sandalye lazım burası için. Buyurun buyurun efendim buyurun.
Domates patates mi satıyorsun aşkım? O nasıl buyurun?
Sayın mahalleliler, çocuğunun dönem ödevi olanlar, şirketiyle mailleşecekler. Kız arkadaşı olmayanlar, Facebook'tan kız arkadaşı düşürmek isteyenler. Herkesi internet kafemize bekliyoruz efendim. Buranın interneti çok hızlı. bin megabit.
Bak bak. Facebook'tan kız arkadaşı düşürmek isteyenler falan fistan. Hayırdır?
Baba manyağa bak manyağa. Sen ablayı rahatsız mı ediyorsun lan? Benim sopam nerede şu?
Binbaşı geldi. Sakin ol.
Binbaşım buyurun, sizin masanız her zamanki gibi hazır. Kimseyi oturtturmuyorum buraya. Ayşe sen
Binbaşına bir tane vursan ne olur ki?
Allah korusun.
<laughs> Sen binbaşının siparişini al.
<laughs> Alıyorum. Bu da yolunu unutmuş, duvarın içine girmeye çalışıyor. Deli manyak.
Yani vurdum da ha, en azından ablayı rahatsız etmeden kaldırdık onları.
Hii. Abla şey istiyor. Krota istiyor, binbaşı da hamburger istiyor. Acil.
Bu ne yapıyor? Tamam reis hemen gideceğim de. Ulan eşşoğlu eşek sen ne yapıyorsun burada? Ayşe bu beni çok sinir ediyor. Benim sopam. Ulan, ulan oğlum lan. Neyse adamın elinde satır var arkadaşlar. Bizim sopamız bir işe yaramaz ki.
Şu siparişlerle ilgilen, bilgisayara otur.
<laughs> Bir başıya bak, masaya oturmuş. Duvar boyası olarak gülüm ne istiyorsun mesela? Bak burada hangi şekil yapabiliriz?
Çok karanlık bunlar. Açık bir renk olsun ya. Şu güzel bak.
Yok ki. Bu mu?
Şu, bu değil, bunun yanındaki.
Bu.
Bu. Evet.
Tavanda bu olsun o zaman. Gülüm çıkalım bakalım olmuş mu? Aa!
Harbi oldu.
Arkadaşlar ooo on numara oldu lan gülüm.
Bu tavanı kim seçti?
Ben seçtim. Pardon, oluyor mu diye test ettim.
Çok çirkin. Çok çirkin. Değiştirir misin onu?
Gülüm tamam değiştireceğim. Sana söz veriyorum da birazcık artık dükkanın muhasebesiyle ilgilensen diyorum.
Yavrum bizim acilen şu an üst katı dizmemiz lazım. O yüzden paranla alabildiğin her şeyi al ucuza.
Ulan bugünün başından beri bu abla burada tıkandı kaldı ve çok üzgün. Bence bunu artık bir yollayalım. Kusura bakma ablacığım, senin bu eziyetine bir son vermek istedim. Duvara monte diyor gülüm. Demek ki L C D T V ile bunu alacakmışız be reis ya. Bak dikkat, bu masa sadece oyun konsolları için uygundur. Ya çözdük arkadaşlar olayın mantığını şimdi.
Yalnız ikişer tane alıyorsun değil mi? İki tane var şu an bizim.
Hayır, bizim PlayStation'da iki tane var mı?
Bir tane sipariş ettin ya. Bir tane yukarıda vardı, bir tane daha söyledin.
Tamam, o zaman oyun konsollarından da mı iki tane açacağız? Dur bakalım, çözeceğiz şimdi. Oh be, şimdi keyfim yerine geldi işte arkadaşlar. Yukarıda herkes P E S iki bin yirmi üç oynayacak. FIFA oynayacaklar. Ondan sonra SmackDown falan oynarlar reis burada.
Yavrum sen bunları böyle tek tek kenara çıkartırsan buraya hırsız hepsini çalar. Önce içeri at hepsini.
İyi günler efendim, yine bekleriz. Televizyon üstüne basmazsınız çok sevinirim. İyi günler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Onu bunu bırak da yanlış şeyi sipariş etmişsin.
Nasıl ya?
Bak şu duvara takılan monitör değil.
Bu mu?
Evet ya, alttakini sipariş ettin. İkisi de üstteki olacaktı.
Vay ben başımı alıp nerelere gideyim. Vay ben bu kafamı nerelere vuram. Oğlum bir hırsız falan sesi duydum ha. İnşallah hırsız girmemiştir. Masayı önce buraya koyayım diyorsun değil mi gülüm?
Aynen öyle hayatım.
Tamam.
Şunu koy masanın üstüne aynen.
He, koyduk.
Yanına oyun konsolunu koy.
Tamam, bunu da koydum.
Tamam şimdi bilgisayarı tak yukarı.
Olmaz olmaz. Aa!
Olur.
Oldu lan.
Yamuk taktın ama.
Aa, harbiden oldu. Ay şöyle helal olsun ha.
Ne sandın?
O zaman koldan bir tane almamız gerekiyormuş arkadaşlar. İlk PlayStation'ımız hazır.
<laughs> Bu kadar niye heyecanlandın aşkım?
Ayşe ben ufakken çok giderdim PlayStation oynardım biliyor musun?
Yavrum biliyorum sen internet kafe videolarından belli zaten. Çok vakit geçirmişsin.
İnternet kafeler arkadaşlar bizim çocukluğumuzun en güzel sosyalleşilen mekanlarıydı. Şimdi internet kafe kültürü fazla kalmadı herhalde, bilmiyorum ama sizin oralarda nasıl? Bizim buralarda kalmadığı için bayağı bir Üzgünüm. Gülüm biz PlayStation'da sipariş vermemişiz bu arada.
Şunu verdin işte yanlışlıkla, anladın mı? Bir tane kol var şu an üstte.
Doğru.
Bir ekran, bir de PlayStation sipariş edeceksin, bir de masa, bir tane daha.
O zaman en pahalısını alayım mı arkadaşlar? Bu da en pahalısı olsun ulan.
Abarttın sanki, ekran almadın yine.
Gülüm V I P V I P rahat olsana sen ya. Bunu hemen ben yukarıya kurayım.
Lan?
Ne oldu gülüm?
Buradaki ekran nereye gitti?
Sakın korkutma beni. Sakın prenses.
Çalındı. Bundan, bunun aynısından orada yok muydu? Vardı. Çalınmış.
Prenses beni korkutma prenses.
Gitti. Çalındı. Buradaydı. Hayır, senin masanın oradaydı yavrum, iyi misin sen?
Doğru. Yani şu doğru söylüyor arkadaşlar. Bir tane fazladan vardı monitörümüz. Ve o şu anda piyasada yok.
Gözünün önünde çalınmış be.
Benim ne gözüm önünde, ben hangi birine yetişip bu eşşoğlu eşeğin gözü önünde çalındı ya. Akşam oldu. Gidelim bir uyuyalım gülüm. Vallahi ben o kadar yoruldum ki artık sabah geldiğimiz zaman arkadaşlar PlayStation salonumuzu hatta bunu da içeri atalım da şimdi hırsız mırsız gelmesin. Sana Allah rahatlık versin demek istemiyorum. İnşallah burada bir kaza kurşununa gidersin de başımızda kurtulursun. Nereden aldık seni ya?
Bence sabah geldiğimizde bir şeyler çalınmış olacak yine.
Sen de o şom ağzını aç gülüm. Ben bu gece hiç rahat uyuyamayayım, tamam mı?
Aşkım kalk kalk kalk, hadi hadi hadi. Bugün çok işimiz var.
beş dakika daha gülüm, beş dakika.
Hayır hayır, günaydın, hadi hadi uyan.
Ulan günaydın. Oy be.
Hırsız bir şeyleri çalmış, çabuk kalk.
Ben şu rüyamda ne gördüm biliyor musun? Şu alarmı durdurayım da.
Ne gördün?
Dükkanımızın dolup taştığını, müşterilerin yorumlara böyle bir internet kafe ömrü hayatımda görmedim. Dünyanın en iyi internet kafe yazdığını falan gördüm. Çok sevindim. Ama daha sonrasında hırsız geldi, bütün dükkanımı soydu, soğana çevirdi. O heyecanla, panikle uyandım.
Aşkım ben sana bir şey diyeyim mi? Zaten bunları anca rüyanda görürdün.
Bak işte ya. Nasıl ortaksın sen ya şu?
Ortak gibi ortağım. Ulan evde yedin, hala burada da yiyorsun. Kafayı aç.
Hay hay bakalım bir şeyler var mı? Aa, laptop alalım bir tane laptop.
O bizim çalınan laptop bir kere.
Haram olsun. Haram, anca haram yersiniz zaten. Bizim gibi namusuyla ekmek kazanan esnaflardan ne istiyorsunuz lan siz? Ayı ayılar.
Şu an hata yaptın. Hata yaptın. Onu alarak. Çünkü bizim monitör almamız lazımdı.
Tamam gülüm alırız. Monitör de alırız. Bekle. Bir müşteriler gelsin. Baksana ya dükkanda süt içiyorlar be.
E, dua et başka şeyler içmiyorlar.
Doğru. Dükkanın bereketini bir kaçırsın onları zaten tokatlarım gülüm, dükkana sokmam.
Aşkım şimdi bizim bir şey sipariş etmemiz lazım ve paramız yetmiyor. Acilen bir şey yap.
Acilen ne yapayım gülüm? Yasa dışı işlerime bulaşayım, ne yapayım?
Ne yapıyorsan yap, ben karışmam. Acil bir monitör.
Abicim dün burada bizim laptopumuz yoktu, şimdi laptop var. Allah Allah, ne oluyor ya? Lan hayır!
Hayır.
Benim sopam nerede?
Döv.
E şu aldı ki, o bir şey kesin aldı.
PlayStation odasına çıkıyor. Çabuk döv.
Aldı ki. Haram. Ya oğlum ya. Oğlum müşterileri kaçırtacaksın ya. Vallahi billahi ben ne çalmış? Aa, mouse'u çalmış. İyi lan bari müşteri kaçmamış.
Hii.
Evladım, canım kardeşim. Bak ben sana canım kardeşim diyorum ama sinirlenmeye başlıyorum. Oğlum. Oğlum beni deli etme. Etme, müşteriler korkuyor korkuyor. Manyak herif. Bak sinirden müşterileri de döveceğim. Ya artık ben sinirimi atamıyorum Ayşo ya.
Tamam, dövme dövme, gelmezler gelmezler.
Herkesi döveceğim ya.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Kadın yerde yatıyor lan.
Ablacığım kusura bakmayın. Onlar şey ya, hırsız olduğu için dövdüm biliyor. Beyefendi hoş geldiniz. Bunu şuraya kuralım.
Aşkım ben bıktım ya. Bu korumayı biz boşuna mı aldık ya? Yine her şeyimiz çalınıyor bizim.
Ya şu biz bunun maaşını falan mı ödemiyoruz? Dur bakacağım bir ya. İşçiler acaba parasını ödemiyoruz diye mi bu iş yapmıyor? Faturalar diyor. E şu faturalara bak.
Bu ne?
E şu biz nasıl ödeyeceğiz bu faturaları Ayşo?
Ödemeyelim. Boş ver, dağınık kalsın.
Bir adet L C D. Gidelim hemen yukarıda kuralım şu PlayStation'ımızı.
Ben yukarı hiç müşteri çıktığını görmedim ha bu arada. Oynayan var mı?
Vallahi yok. Niye yok? Anlamadım. Gelirler ya inşallah birazdan.
on numara beş yıldız oldu burası.
Ya şu şaka maka var ya, mahallenin ekonomisini güçlendirdik ya. Şu sirkülasyona baksana sen.
Harbiden bu kadar insan yoktu lan ilk başta oyuna başladığımızda.
Ha. <laughs> Başka şehirlerden, başka mahallelerden insanlar geliyor bizim internet kafeye, sen biliyor musun ya?
Bak Cennet Mahallesi'ndeki neydi o abinin adı? O bile gelmiş bak.
Götüngenli Ethem de gelmiş. Götüngenli Ethem abi gel. Bu masayı yukarıya ben bir taşıyabilsem. Ben şu burayı bence var ya çok kötü yaptım ya. Birazcık da ileri alıp ya da şu tarafa alıp.
Ben sana ne dedim? Dediğime geldin mi?
Belki de müşteriler o yüzden geçemiyor. Ayşo.
Tabii ki de. Yoksa yukarı hiç kimse çıkmıyor. Normal değil.
Çok doğru ve mantıklı. Arkadaşlar ben şurayı hemencecik bozuyorum şöyle be. Şöyle yapacağım. Ya şu, şu mouse'ları ne bu mouse yine doğurmuş, görüyor musun?
Tamam, mouse hiç almayalım.
Mouse zaten asla almam. Daha masaüstü bilgisayar almayacağız ki zaten.
Önce masaya koy aşkım benim.
Tamam şuraya kurayım mı?
Kur.
<laughs>
Masaldı.
Yani masanın altında artık arkadaşlar böyle oynarsınız. Bak üst kata çıkmaya başladılar. Ben sana ne dedim?
Sen mi bana dedin?
Ben dedim tabii ki gülüm.
Ben dedim sana ilk başta oraya kurma dedim zaten. Sen bana ne dedin? İşte şöyle şuradan çıkarlar zıplarlar dedin.
Doğru söylüyorsun gülüm. Kusura bakma. Bir hata ettim.
Ben yukarıyı çok merak ediyorum ya. Nasıl oynuyorlar? Bir bakalım mı?
Ne güzel PlayStation oynuyorsun. Bu ne, Roblox mu? Roblox'u PlayStation'ı oynayan da ne bileyim. Ee, şunu öne mi getiriyoruz gülüm?
Hayır, öbür, öbür odaya getirir misin bunu?
Gülüm yer kalmaz orada. Yer yer bırak da buraya da kuralım.
Sen buraya kur o zaman.
Ee, nasıl kuracağız bunu?
Önce PlayStation'ı koyman lazım bunu duvara asmak için.
E, astım PlayStation'ı kurmadan. Ne diyorsun şimdi?
Tamam, asılıyormuş demek ki.
Geldi mi bize PlayStation? Çık bakayım ablacığım. Çık bakayım, işimiz gücümüz var. Bunda paraları ödüyor mu?
Nakit diyor. Ödüyor, ödüyor.
Şu PlayStation'da şöyle kurduk. Gidelim hemen konsolumuzu da alalım arkadaşlar. Paraya para demeyeceğiz oğlum. Rahat olun lan siz.
Aşkım ben üst katı çok beğendim lan.
Ben de çok beğendim arkadaşlar. Ama yukarıya bir de klima alalım gülüm, ne diyorsun?
Yok, gerek yok. Oradakiler yansın. Paramız yok.
<laughs> Ama en zengin ve elit müşterilerimiz de burada, sen biliyorsun değil mi?
<laughs> Bir gün kankilerimize burayı kapatmamız yok mu?
Kankiler bu videoyu izleyen herkese internet kafe açarsam ileride bir gün hepsine beleş olacak. Hanımefendi Biraz yamuk oynuyorsunuz ama siz de böyle ters durursanız rahat oynayabilirsiniz. E şu elde bir tane laptopumuz kaldı. Bunun için de bir masa bir sandalye almamız yeterli ama şimdi almayacağım onu. Birazcık para kazanalım diyorum. Ne diyorsun?
Doğru diyorsun. Müşteriler akıyor. iki bin dört yüz liramız var şu an aşkım.
Ama sen şu müşterileri görüyorsun değil mi? Biri geliyor on kişi çıkıyor. on kişi geliyor üç kişi çıkıyor. Çinli. Niye yemek yapmıyorsun aslanım benim? Bu ne lan şu?
İş.
Ha, ben de sandım maaşıma zam yap falan diyor.
Bak yine gelmiş. Başımızın belası. Bu bir, hırsız iki.
Ya ben bunu dövmek de istemiyorum ama gülüm. Ya ne yapayım arkadaşlar, müşterileri kaçırıyor ama ya. Oğlum gel sana yemek ısmarlayayım diyorum. Gel sana iş vere burada, iş vere şu eşşoğlu eşeğin yerine burada dur. Ama dolaşma etrafta. <laughs> O taklattı. <laughs>
<laughs> Sen buna çok güveniyorsun ama bu hırsızla işbirlikçi, ben sana diyeyim. Geliyor, kim var diyor, kontrol ediyor. Sen neredesin, üst katta mısın? Sonra da hırsız giriyor içeri.
Ya olabilir gülüm, ne yapayım ama. Ne yapayım? Vicdanlı bir...
Biz enayi miyiz?
Oğlum buna ne oldu? Oğlum ne alaka, ben sandalyeyi burada bıraktım.
Sandalye buraya gelmiş.
Ne alaka, buna ne oldu?
Bu zaten böyleydi de.
Allah Allah. E bunu kurduk tamam. Ver bunu bana ya.
Hırsız geldi. Takır tukur sesler var.
Ya şu gelmemiştir, gelmemiştir.
Çalınıyor. Koş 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 koş.
Ya şu yok bir şey, dur panik yaptırma bana. Gözünü sevdiğim.
Paketlerimiz vardı. Gitti ki. Gitmiş.
Ha burada.
Biri gitmiş. Biri gitmiş.
Yok be reis. La yukarı çıkardım ya birini.
Korktum ya. Bu hırsız beni dellendiriyor.
Burası da arkadaşlar bizim laptop köşemiz olsun. Üst kattaki.
Paraya para demeyeceğiz kankiler. Harbiden iyi büyüttük ha.
Ulan bir dahaki bölümde reis biz zenginiz ha, ben sana diyeyim.
Artık bir şey almayacağız. Oturacağız masamıza, gelen müşterilerle o zaman ilgileneceğiz işte. Şimdi müşterilerle ilgilenemiyoruz mesela. Çikolata istiyorlar, veremiyoruz. Niye? Çünkü burayı düzenlemek zorundayız.
Aynen arkadaşlar, düzenleme işleri bitti. İçeriye alacaklarımızı aldık. Bu saatten sonra sadece para sayma makinesinde paranın sayılışını izlemek ve oturup beklemek ne kadar para kazanacağımızı. İlerleyen zamanlarda tabii ki bu dandik otomatları falan hep çöpe atacağız, kaldıracağız. Yenilerini alacağız. Bu bölümlük bence bu kadar yeter. Hem internet kafemizi güzelleştirdik, boyadık. Hem de büyüttük, hem de PlayStation salonumuzu kurduk. Efsane bir bölüm olduğunu ben düşünüyorum. E şurayı sen ne düşünüyorsun?
Üstüne üç tane de oda açtık biz. Üçü kilitliydi.
Diyorum ya reis sana işte büyüttük.
Bir de aşkım benim. Ben üst katta bir tane odayı da kendime ayırmak istiyorum. Para sayma makinesine de gerek yok. Paraları ben sayarım diğer bölüm.
<laughs> Para odası olsun diyorsun ha?
<laughs> Tamam mı? Aynen, ben sayarım yavaş yavaş. Sen bana gönderirsin. Bu arada gelecek bölüm kankiler yorumlarda yazın. Bunlar nasıl kovuluyor lan? Bunları da kovalım. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz kankiler. Bu arada son müşterimiz de çıkıyor. Günü böylelikle kapattık. Diğer bölümü merakla bekleyin.